Sürtünmenin ihmal edildiği bir ortamda K noktasından V sıfır yirmi beş metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla yatay olarak fırlatılan cisim L noktasına düşüyor. Buna göre X uzaklığı kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kırk beş metre yüksekten serbest bırakılınca pratik yolla beş, on beş, yirmi beş şeklinde burada üç saniye geçtiğini, üç saniye içerisinde de x eşittir yatay hızımız yatayda sabit hızla hareket yaptığı için V çarpı t şeklinde yatayda aldığı yolu buluyoruz. yirmi beş çarpı, bu arada geçen süreyi de üç saniye bulmuştuk. X'imiz buradan yetmiş beş metre şeklinde çıkar. Cevap C seçeneği doğru olur deriz. Sürtünmenin ihmal edildiği bir ortamda K noktasından V sıfır hızıyla yatay olarak fırlatılan cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. Buna göre H bir bölü H iki oranı nedir? Arkadaşlar bu yatay atış hareketi olduğu için yatayda hızımız sabit, hareket süresince yataydaki hızımız değişmiyor. Yataydaki hızımız değişmiyorsa yatayda x kadar yol aldığımız için burada geçen süreyi t dersek iki x kadar yol alırken iki t süresi geçmiş oluyor. Düşeyde o zaman toplamda üç t geçtiği için bakın ben buna beş, on beş, yirmi beş metre şeklinde yazabildiğim gibi h, üç h, beş h şeklinde de yazabilirim. Yani h birimiz aslında üç t süresince yere çarptığından dolayı h, üç h, beş h'tan dolayı dokuz h yapmış olacak. dokuz h yüksekliğinden biz bunu yatayda atmışız. H ikiye baktığımızda son iki T süresince aldığı yol, son iki T süresince aldığı yolda üç h, beş h'tan dolayı sekiz h yapmış oldu. O zaman dokuz h'ın sekiz h oranı dokuz bölü sekiz oranına ulaşır. Cevap A seçeneği doğrudur deriz. Sürtünmenin ihmal edildiği ortamda A noktasından V hızıyla yatay olarak atılan cisim T anında K noktasından geçiyor. Buna göre iki T anında nereden geçer şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar biz bunu attığımızda bakın yatayda sabit hızla hareket yapıyor. T sürede V hızıyla iki bölme gidiyor. Düşeyde serbest düşme hareketi yapıyor ve H kadar yol alıyor. Diğer bir T sürede üç H kadar daha aşağı inecek. Yani şuraya üç H diyelim. Yatayda da iki bölme gitmesi gerekiyor. O zaman yatayda iki birim daha gittiğinde M noktasına varmış oluyor. Yani şöyle bir yörüngeyi izlemiş. Yatayda iki birim, sonraki T sürede iki birim gitti. Düşeyde serbest düşmeden dolayı H, üç H dediğimiz için burada M noktasına ulaşmış olduk. Onun için cevap B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K noktasından on metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla yatay olarak atılan cisim L noktasına düşüyor. Buna göre X kaç metredir? Yerçekiminin on olduğu ve açı değerlerinin sin ve kosları verilmiş. Arkadaşlar üç, dört, beş üçgeni, otuz yedi, elli üç, doksan üçgeni. O zaman otuz yedinin karşısına üç K dediğimizde elli üçün karşısında da dört K demiş olacağız. Burada yatay atış hareketinde düşeyde serbest düşme hareketi, yatayda sabit hız hareket yapmış oluyor. Yani X yolunu, yani dört K yolunu arkadaşlar V sıfır hızıyla, yani onluk hızla T sürede almış oluyor. Aynı şekilde H yolu üç K uzunluğuna eşit ve, ve serbest düşmeden dolayı bir bölü iki G T kare, yani beş T kare şeklinde bir değere eşit oluyor. Bunları taraf tarafa oranladığımızda bakın karşımıza dört bölü üç oranı çıkıyor. dört bölü üç oranı eşittir. on bölü T'nin bir tanesi gitsin beş T olsun. O zaman burada yine bir e, sadeleştirme yaparsak burada iki, buradaki iki ile de sadeleştirirsek iki ve T'yi çektiğimiz arkadaşlar üç bölü iki saniye çıkmış oldu. Yani üç bölü iki saniyede bu cisim buraya varıyor. E, bize x yolu sorulmuş, yani dört K sorulmuş. O zaman x eşittir dört K dediğimiz uzunluk, o da eşittir on tane T olduğu için on çarpı T'miz de bir buçuk bulduğu, bulduğumuz için otuz bölü ikiden dolayı on beş metrelik bir uzunluk yapar. Yani cevap bundan dolayı x on beş metre, yani cevap B seçeneği olmalı. Hava direncinin önemsiz olduğu ortamda bir cisim P noktasından V sıfır büyüklüğündeki hız ile fırlatıldığında duvara esnek çarpıp S noktasına düşüyor. Buna göre H bir bölü H iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar duvara esnek çarpıp yansımasında bu tarafta yapacağı hareketi diğer tarafta yapmış oluyor. Bakın giderken iki x yolu, geri gelirken de, gelirken de x yolunu alıyor. Yatayda sabit hıza gittiği için x yolunu t sürede alıyorsa giderken diğer x de t, geri dönüşte de yine x'i t sürede almış olacak. Yani aslında toplamda yere üç t süresince düşmüş oluyor. üç T'de her bir T'de aldığı yol H, üç H, beş H şeklinde düşeyde serbest düşme hareketi yaptığı için H, üç H, beş H yolunu aldı. O zaman toplamda arkadaşlar H bir dediğimiz yükseklik dokuz H seviyesinde oldu. Yine son bir T sürede, süresince H ikiden yere vardığı için haliyle son bir T'de aldığı yolda beş H olduğu için H ikinin de buradan beş H olduğunu söyler. Cevap buradan orana baktığımızda dokuz beş, dokuz bölü beş oranı, yani B seçeneğini bize göstermiş olur. Hava direncinin önemsiz olduğu bir ortamda yerden belirli bir yükseklikten X cismi V sıfır hız büyüklüğüyle yatay olarak fırlatılıyor. Buna göre cismin hareketi süresince yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Cismin ivme vektörünün yönü değişir. Arkadaşlar yatay atış hareketinde ivme yer çekim ivmesine, yani atış hareketlerinde ivme yer çekimesine eşit. Onun için hep yerin merkezine doğru ivme yön olarak değişmez. Cismin hızının yatayla yaptığı açı artar. Cismin hızının yatayla yaptığı açı arkadaşlar artıyor mu? Bakalım şimdi yatayla yaptığı açı şu an sıfır derece iken bir süre sonra yörüngeye şöyle teğet bir şekilde hızlar çiziyoruz. O zaman ne oluyor? Yatayla yaptığı açı artıyor. Doğru.
Cismin yatay hızının büyüklüğü artar. Hayır, yatay hız bileşeni e, sürtünmesiz bir ortam olduğu için yatayda bir kuvvet uygulanmadığından dolayı değişmez. Yani V sıfır yatay hızı değişmiyor. Düşeyde serbest düşme hareketinden dolayı hızımız giderek artıyor. Ama cismin yatay hız büyüklüğü artar dediği için yatay hızımız değişmez. Bu yanlış olmuş. O halde cevabımız B seçeneği doğrudur. Sürtünmenin ihmal edildiği bir ortamda K noktasından V sıfır hızıyla fırlatılan cisim yatayla yaptığı açı otuz yedi, kırk beş ve elli üç derece. Buna göre buradaki menzilleri x bir, x iki, x üç arasındaki ilişki nasıldır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şöyle bir kuralımız var. Eğer bir cisim eğik olarak atıldığında kırk beş derecelik açıyla atılırsa menzili maksimum olur. Yani buradaki x iki menzili maksimumdur. Sonra aynı büyüklükteki hızlarla birbirlerinin tümleyeni olan açılarla atıldığında ise, bakın birbirlerinin tümleyeni olan açılarla atılmış, bunların menzilleri eşit olur. O zaman e, maksimum menzili x ikide, diğerlerinde menzilleri birbirlerine eşit, maksimumdan küçükler tabi haliyle. O zaman x bir de x üçe eşit, yani iki büyük bir üç eşit. Cevap buradan C seçeneği olmalı diyeceğiz. Bir cisim şekildeki gibi eğik olarak atıldığında maksimum h yüksekliğine kadar çıkabiliyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre G ve H bilinenleri ile büyüklerinden hangileri bulunabilir şeklinde sorulmuş. Bir uçuş süresi. Uçuş süresi T uçuş eşittir iki tane düşey hız bölü yer çekim ivmesiyle bulunuyor. O halde arkadaşlar düşey hızı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Yatay hızımıza şöyle yazarsam. Şimdi bundan sonra maksimum yüksekliğe çıktıktan sonra arkadaşlar E, yatay atış hareketi yapmış oluyor. Yatay atış hareketinde de h eşittir. Yani serbest düşme olan kısmı düşeyde bir bölü iki g çarpı t'nin karesiyle bulunuyor. Hmm, buradaki t de uçuş süresinin yarısı olmuş oluyor. Yani t iniş diyelim biz buna. O zaman h'ı biliyor muyuz? Evet. G'yi biliyor muyuz? Evet. O zaman iniş süresini buluruz. İniş süresini bulursak uçuş süresini bulmuş oluruz. Uçuş süresini bulursak arkadaşlar düşey hızı bulmuş oluruz. Düşey hızımızı bulduk. O zaman uçuş süresini de bulduk, düşey hızı da bulduk. Yatayda aldığı yol, yatayda aldığı yol arkadaşlar haliyle bakın e, düşey hızı bulduk. E, V sıfır çarpı e, sinüs alfa dediğimizde sinüs alfa düşey hızımız çünkü. O zaman açının değeri bize verilmiş mi? Verilmemiş. Ondan dolayı V sıfırı bulamayız. V sıfırı bulamadığımız için yatay hızı yani V x'i bulamayız. V x'i bulamazsak da yatayda aldığı yolu bulamayız. V sıfır ilk hızı bulamadığımızı söylemiştik. O zaman sadece bir yani uçuş süresini bulur. Cevap buradan A seçeneği doğrudur deriz.
Hava direncinin önemsiz olduğu ortamda P ve R cisimleri şekildeki konumlarından sırasıyla V P ve R büyüklüğündeki hızlarla eğik olarak atılıyorlar. P ve R cisimleri şekildeki yolları izleyerek yere çarptığına göre cisimlerin yargılarının hangileri doğrudur? bir. İlk hızların büyüklükleri V P V R'ye eşittir. Arkadaşlar cisimlerin maksimum yükseklikleri aynı olduğu için düşeydeki hızları eşittir. Yani ben düşeydeki hızlarına şöyle V V diyeceğim. Yataydaki hızlarına baktığımızda ise tabi maksimum yükseklikleri aynı olduğu için uçuş süreleri aynı. Uçuş süreleri aynı iken e, P'nin menzili iki x, R'nin menzili de x olduğu için bunun yataydaki hızını arkadaşlar iki V dersem bunun yataydaki hızı da V olmuş oluyor. Yani yatay hızları farklı. Buna göre ilk hız büyüklükleri V P V R'ye eşit mi? Değil. Bunun V iki V iken bunun V V şeklinde olmuş oldu. O zaman yatay hızları farklı olduğu için ilk hızları farklıdır. Düşey hız büyüklükleri eşittir. Evet, düşey hız büyüklükleri çıkabilecekleri maksimum yükseklikten dolayı eşittir. Doğrudur. P cisminin yatay hız büyüklüğü R cismininkisinin iki katıdır. P cisminin yatay hızı R cisminin iki katı doğru. Çünkü havada kalma süreleri eşit olduğu halde menzili P'nin R, R'nin iki katına eşit olduğu için ondan dolayı da yatay hız da iki katı olmalı. Yani üç de doğru. Cevap bir, iki ve üç, yani D seçeneği doğru olmalı. Kayrağı bir ipin ucuna bağlı da M kütleli cismi düşey düzlemde şekildeki bir çembersel yörüngede sabit hız büyüklüğüyle döndürürken ip kopuyor ve cisim ipten ayrılıyor. Cisim ipten ayrıldıktan sonra yere düşene kadar geçen sürede hız ve ivme vektörleri arasındaki açı sürekli azaldığına göre ip hangi noktada kopmuş olabilir? Arkadaşlar bir noktasında kopmuşsa ve hız yukarı yönde, yer çekimisi de aşağı yönde. Yukarı çıkarken ve aşağı inerken, yani aşağıdan yukarı düşey atış hareketi yapmış olacak ip koptuğu andan itibaren. O zaman bunların hız vektörü yukarı çıkarken zıt yönde, aşağı inerken aynı yönde olmuş oluyor ve sürekli azalıyor dediği için sürekli azalma söz konusu değil. Yukarı çıkarken sabit, sonra değişiyor aşağı inerken, aşağı inerken de sabit oluyor. Şimdi gelelim iki nolu noktada ip kopsaydı buradan sonra arkadaşlar eğik atış hareketi yapmış olacaktı. Eğik atış hareketinde bakın şöyleyken hız vektörü, ivme vektörü yerin merkezine doğru. Maksimum yüksekliğe çıksaydı şöyle yatayda hızımız olacak. Düşeyde yer çekimisi olacak. Sonra arkadaşlar aşağı inerken de ne yapacak? Giderek hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı azalmış olacak. Yani başlangıçta doksandan büyükken sonra doksan oldu. Sonra doksandan küçük oldu. Sürekli ne yaptı arkadaşlar? Sürekli azaldı. Yani demek ki iki nolu burada sürekli azaldığı bir durumu bana gösterir. Şimdi iki cepte arkadaşlar. Gelelim üçe. üçteyken yatay atış hareketi yaptığı için yatay atış hareketi yapan bir cismin hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı başlangıçta doksan iken sonra giderek azalır, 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 sürekli azalır. Yere düşünceye kadar azaldı. O zaman üçte de azalma gerçekleşti arkadaşlar.
Gelelim dörde. dörtteyken belli bir yükseklikten eğik atış hareketi yapıyor. Yine bu yere düşene kadar geçen sürede hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı doksandan küçük, yine doksandan küçük küçük sıfıra doğru yaklaşıyor. Yani sürekli yine azalmış oluyor. dörtte de sürekli azalır. Demek ki iki, üç ve dört noktalarında ip koptuğunda hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açıda sürekli bir azalma gerçekleşir mi? Evet, cevap bundan dolayı E seçeneği olmalı.